Aslında daha kalabalık gelecektik seni almaya. Herkes bir yerde olunca sadece Tunç'la ben gelebildik, kusura bakma.
Olur mu canım öyle şey? Ne kusuru? Çok mutlu ettiniz, sağ ol.
Sen iyisin ama artık değil mi?
Zımba gibiyim ya, merak etme.
Belli belli. Rengin yerine gelmiş. Dinlenmek yaramış.
Sağ ol.
Yaran acıyor mu?
Yok, geçti sayılır zaten valla. O değil de Mesut niye gelmedi?
Babam bu sabah ilk uçakla Çorum'a gitti. Akif Yüzbaşı'nın cenazesine.
Ha. Yani iyi yapmış da hiç değilse bir arasaydı. Beni niye aramadı ki?
Bilmem ki. Telefonu açık aslında.
Belki de fırsat olmadı. Uçaklarda telefon kapatılıyor biliyorsun. Cenaze ortamında zaten açık konuşamaz. Yani.
Yani bir telefon edebilirdi yine de. Hatta bir mesaj da atabilirdi.
Haklısın abla ama...
Neyse, neyse hadi boş verin. Kimden ne bekliyoruz? Hadi.
Gel gel gel. Gel.